Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Z karmaşık sayısı verilmiş. Bizden z üzeri dokuz ifadesinin eşiti sorulmuş. Z dediğimiz ifade dört kosinüs on artı i sinüs onu cis on derece olarak yazabiliyorduk. De Moivre formülünden arkadaşlar dokuzuncu kuvvetini alıyorsak eğer, şimdi buradan z'nin dokuzuncu kuvvetini alıyoruz. Normal burada dört olduğu için uzunluğu, onun da dokuzuncu kuvvetini alıyoruz. Sadece cis diyoruz ve açıyla dokuzuncu kuvvet alınıyorsa arkadaşlar dokuz ile açıyı çarpıyoruz. dokuz kere on doksan derece. Burası da zaten ikinin karesinin dokuzu yazılırsa cis doksan derece. iki üzeri on sekiz olur arkadaşlar. Cis doksan dediğimiz şey de kosinüs doksan artı i sinüs doksan derece. Kosinüs doksan derecede neydi arkadaşlarım? sıfırdı. Sinüs doksan derecede birdi. Yani burası i oluyor. iki üzeri on sekiz çarpı i olur arkadaşlar cevabımız. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Uzunluğu iki üzeri on sekiz olan doksan derecelik bir çubuk dersek arkadaşlar doksan derece burası oluyor. Şöyle gelmiş oluyor. iki üzeri on sekiz. Bu kısımda nedir? X'i sıfırdır. Y'si de iki üzeri on sekiz i'dir arkadaşlar. Yine aynı şey olur. İkinci sorumuza bakıyoruz. Z'yi üç cis kırk verilmiş. Z eşittir üç çarpı cis kırk. Z üzeri üç sorulmuş arkadaşlar. O zaman ben z üzeri üçü bulacağım zaman bu kısmın normal üçüncü kuvveti ise üçüncü kuvveti, beşinci kuvveti ise beşinci kuvvetini alıyorum. Burada üç istediği için küpünü alıyorum. Çarpı cis açıyı bu üssü alınan kısımla çarpıyorduk. üç ile kırkı çarparsam yüz yirmi derece yapar arkadaşlar. Z küp eşittir yirmi yedi cis yüz yirmi derece yapıyor. Kutupsal koordinatlarını soruyor. Yani uzunluğunu ve benden açısını soruyor arkadaşlar. O da yüz yirmi dereceye de yirmi yedi virgül yüz yirmi derece olur. Üçüncü soruda Z karmaşık sayısı standart biçimde verilmiş. Z üzeri on iki sorulmuş. Öncelikle bu hangi noktayı gösteriyordu arkadaşlar? R'li bir, imajineri eksi kök üç. Demek ki x'in bir, x'in bir, y'nin eksi kök üç olduğu yer arkadaşlar. Şu nokta, ikisinin birleştiği yer bu nokta. Bu noktadan bir çubuk oluşturdum. Yine sıfıra götürüyordum. Evet, burada Ee, bu kısım bir olduğu için şurası bir. Şu kısım kök üç. bir kök üç iki üçgen. Evet, uzunluğunu buldum çubuğumun. Z eşittir iki çarpı cis X ile yaptığı açıydı çubuğumun arkadaşlar. Şurasıydı. Şimdi e, burası bir olduğuna göre otuz altmış doksan üçgeni otuzdur. Şu kısma kadar iki yüz yetmiş, otuz daha üç yüzdür arkadaşlar. Ya da yani hocam burası kök üç ise işte burası kök üçtür. O zaman burası altmış derecedir. Komple dönseydik üç yüz altmış. O zaman altmışını çıkardım. üç yüz diyebilirim. Z üzeri on iki nedir? Evet, ikinin on ikinci kuvvetini alıyorum. Çarpı cis on iki ile bu üç yüzü çarpıyorum arkadaşlar. on iki çarpı üç yüz derece. üç bin altı yüz derece yapar. üç bin altı yüzü de biz üç yüz altmışa bölersek esas ölçüsü için sıfır kalır. iki üzeri on iki çarpı cis sıfır. iki yüz on iki, iki üzeri on iki, cis sıfırda kosinüs sıfır artı i sinüs sıfır. E, sinüs sıfır sıfır olduğu için gidecek. Kosinüs sıfırda da birdir. bir ile iki üzeri on ikiyi çarparsak cevabımız iki üzeri on iki olur. Son soru yine benzer bir soru. Olduğuna göre z üzeri on altı sayısının sanal kısmı kaçtır? Evet. Z sayımızın gösterdiği nokta hangisi arkadaşlar? R'li bir, imajineri de yine bir. bir virgül bir noktası. X'i bir, Y'si bir. Bu birleştirilen nokta bir çubuk oluşturuyordum her zamanki gibi sıfıra kadar getirip. Evet. bir, bir burası kök iki üçgenidir. Şurası da gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk beş derecedir. Z eşittir kök iki çarpı cis kırk beş oldu değerli arkadaşlar. Yani pi bölü dört de yazabilirsiniz. Z üzeri on altı nedir? on altıncı kuvvetini alıyorum. O zaman kök ikinin on altıncı kuvvetini alacağım. Cis pi bölü dördü on altı ile çarpacağım dikkat ediyorsanız. Evet, on altı ile dört gidince cis dört pi. dört pi de iki pi'ye yani üç yüz altmışa bölersek yine sıfır yapacak. Burası kök ikinin karesinin altıncı kuvveti olarak düşünebilirsiniz. İşte kare kökü götürü iki üzeri altı çarpı cis sıfır kosinüs sıfır artı i sinüs sıfır. Sinüs sıfır sıfır olduğu için gidiyor. Kosinüs sıfır da birdir. Buradan cevabımız iki üzeri altı olur değerli arkadaşlar. Z eşittir iki üzeri altı ise değerli arkadaşlarım yani altmış dört artı yanında ne var? sıfır i var değerli arkadaşlar. Bize sanal kısmı sorduğu için sıfır deriz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.